Bugün size kırmızı çekeceğiz. Başlayalım. Gördüğünüz gibi evime aldım. Diyelim. İnsanım kırmızı saç bulabilirim. Gözlük. Evet. Hmm. Kırmızı sayılır. Bu da sayılır. Üst kata gidelim. Yatak kırmızı. Yatak beyaz. Beyaz yatak. Kırmızı sayılır. Çok kırmızı. Her renk. Kahverengi üstünde böyle kırmızı. Birazdan da okula gideceğim. Tabii kırmızı okul çantamla. Zaten bu kırmızı. Kırmızı çizeceğim için. Hmm, kırmızı ne balık? Coca-Cola, evet Coca-Cola. Coca-Cola içebilirim. Araba yapabilirim zaten. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kırmızı arabamla okuluma gideceğim. Hemen şöyle kırmızı arabamızı göstereyim şunu. Okulda zaten burası. Kırmızı bir yer olmadığı için nerede yapacağımı tahmin edebiliyorum. En kötü yerde. Ben ay öğretmen yokmuş, ben kitabımı zorundayım. Kitabım bile illa o bir renk olmalı. Çok zor.
Arkadaşlar o zaman beyaz katta çalışacağım. Beyaz kağıtla çalışacağım. Stick. Hmm. Bitti. Coca-Cola zaman. Aa, tost da var. Hmm. Yum yum yum. Kola. Vallahi çok güzelmiş bunların tadı. Şimdi gidelim. Evimize gidelim. Evimize gidelim. Siz de benim gibi videolar çekebilirsiniz. Tek renk challenge falan işte. Böyle ne bileyim toca life King gibi. İşte ama benim benim evime girmeyin. Beni Brookhaven'da falan görsünüz. Ama konuşabilirsiniz benimle. Ve yine bana abone olanlara seksen Robux göndereceğim. Ya elli Robux ya ne bileyim dört yüz Robux falan. İşte bakayım. Ay Arapça konuşuyor. Bilgisayarı bir geçip var. Roblox'a gir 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 gir. Roblox'a gir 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 gir. Ben ilk önce Roblox'a gireceğim, sonra çık çıkarım Roblox'tan, başka bir şeyler yapayım. Babamın kartı vardı. Babam da işte zaten. Babam da alayım. Ha, aldım.
Şimdi gireceğim bunu bankaya. Bakalım. Banka neredeymiş? Ay, kaçırdım. Kodu yazalım. Ha. Şimdi de Roblox'a girelim. Roblox'a gir, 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 gir. Şöyle şuradaki dört yüz liralı alayım. Hop tıkla. Tamam, şimdi alınmış. Alınmış, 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 alınmış. Yuppi, en mutlu günüm. Babam inşallah eve gelince bana kızmaz zaten. Ama olsun yani. Kendi aldım. Elma mı? Şunu bir yıkayalım. Böyle yıkayayım. Vallahi şurada nereye oturacağım ben şimdi ya? Aa, hava düştüm, mavi renk. Üstüme hep sırılsıklam. Arkadaşlar ben üstümü değiştirip şey yapıyorum. Üstüm hep sırılsıklam. Üstümü geri giyip. Arkadaşlar işte giyindim. Arkama kanat taktım falan işte. Size uçma hareketini öğreteyim. Şu yazma yerine giriyorsunuz. A F K. Bakın uçuyorum. Bunu bu burada yok ama şey, A F K burada yok arkadaşlar. Çünkü o özel bir şey olduğu için Roblox'un yapımcısı bu mister Brookhaven'ı yapan kişi önceden öyle yapmak istemiş ve öyle yapmış. Bu oyun bir yıl falan var, vardı. Yani ben çocukluğumdan beri oynuyorum bu oyunu. Ta beş yaşında başladım. Premium'u alabilirsiniz ama ben bedavaya almadım. Bedavaya da almayı bilmiyorum. Premium kaç liraymış bakalım bir. Ona göre ama ben de gözükür mü bilmiyorum. Vallahi yeni araba çıkarsam heh. Şöyle.
Ha, en son gördüğümde beş yüz Robux falan ya. Ya o yüzden de alabilirsiniz. Çok pahalı değil yani. Bana göre, size göre pahalıysa almayın. Bir arabadan oldu. Neyse silek şu arabayı. Allah seviyorum böyle. Roblox'ta. Şehir güzel değil ki arkadaşlar? Arkadaşlar şehir gözetleyebiliyoruz burada. Bir de bizi hiç Brookhaven'ın çatısı gibi değil. Bakın öbür çatılar hiç gerçekçi değil yani. Bunu iyi yapmış. Arkadaşlar buranın Türkçesini bilen varsa yorumlara yazsın. Ben biliyorum. Yani söyleyeyim, belki bilmeyen de yazabilir. Türk Haven Havalanı. Yani onun Türkçesi böyle. Şimdi uçağa girelim. Oo, çok da güzel şey var. Güzel. Şunu kapatayım gittik. Şimdi paraşütü alalım. Paraşütü almış üstüne gitmek istiyorum. Arkadaşlar direkt gidelim ben şimdi. Sağlık. Arabama gidemiyormuş. Hatta arabam kendisi kırmızı. Şöyle şöyle tam şey yapalım. Arkadaşlar premium o kadar pahalı değil. Bu arada Toca Life King şeyini beğenmeyi unutmayın. Onun kanalı çok güzel. Benimki de ben öyle bir fotoğraf koymam da Toca Boca'dan bir fotoğraf koy. Hankana koydum ama hesabımda Toca Life Ling. Öyle. Şimdi biz çıkalım. Hatta size mod da göstereyim. Paralı olmayan bazı mod. Bu yeni gelmişti. Yani şuradan şelale akıyor ama gerçek bir şey. İşte o su da gerçek değil. Hem su gerçekçi olurdu. Su çok gerçekti yani.
Arkadaşlar yoruma ee, ben kötü mü çıkıyorum çıkmıyor muyum yazın. Eğer kötü çıkıyorsam bir yazın yorumlara. Eğer kötü çekmiyorsam da iki yazın. Bir çıkamadım ya. Kocaman ağaçlar. Ya da ben sileceğim. Bence kötü. Benim yorum alınca buradaki yakışıklı çocuklardan alabiliyorsunuz. Ben erkek çocuk aldım. Gel. En son buradan gideceğimi düşünüyordum. Böyle havalarda uçmayı düşünüyordum yani. Ama hayalim gerçekleşmedi. Ben de ne yapacağım? Buradaki drone'a bineceğim. Gidiyoruz. <laughs> Çocuğum. Uçuyorum havada, haberin var mı senin? Arkadaşlar sanki sihirbaz oldum. Bakın şöyle göstermeyin şurasını. Sihirbaz oldunuz bakın. Ha düşersin. Çocuk düşersin düşersin. Bak aşağı iniyorsun. Gibi. Lan git git. Bu çocuk deli ya vallahi. Evimin çatısına atlayayım. Bir şey yok. Ana. Burada delik mi varmış? Ben hiç fark etmedim. Şeyin oh be ne rahat. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın. Bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Yorum yazmayı, ay yorum, yorum yazmayı bırakmayın. Bye bye.